Mandalina'nın faydaları nelerdir? Mandalina, vücuda pek çok faydası olan ve insanlar tarafından tüketilmesi gereken içerisinde C vitamini, güçlü antioksidan ve su bakımından zengin bir kış meyvesidir. Ayrıca potasyum ve B vitaminleri gibi farklı vitamin ve mineralleri de içermektedir. Meyve kabukları ile pek çok rahatsızlığa karşı koruyucu flavonoidler gibi antioksidanlar bakımından güçlü ve bağışıklık sistemini desteklemektedir. Mandalina içerisinde bulundurduğu yüksek lif oranı ile sindirim sistemine fayda sağlar ve uzun süre tokluk hissi verir. İnsan sağlığına ve vücuda olumlu etkileri çok fazla olan mandalinanın faydaları şu şekildedir. C vitamini bakımından zengindir. Kemik gelişimine katkı sağlar. A vitamini özelliği ile göz sağlığını korur. Yüksek bir antioksidan kaynağıdır. Flavonoidler açısından zengindir. Bağışıklık sistemine fayda sağlar. Soğuk algınlığı gibi hastalıklara karşı bağışıklığı destekler. Kalp sağlığına faydalıdır. Kalp hastalığına neden olan risk faktörlerini azaltır. Tansiyonu düzenler. Yüksek kolesterole fayda sağlar. Vücuttaki kolajen miktarını dengeler. Cilde fayda sağlar ve yaşlanmayı geciktirir. Kanser önleyici özelliklere sahiptir. Tümörlerin büyümesini ve yayılması engeller. Ameliyat sonrası yaralarda iyileşmeyi hızlandırır. Yüksek lif oranı ile tokluk süresini artırır.